Merhaba arkadaşlar, bugün de yumurtalı köfte yapıyoruz. Evet, Urfa'nın meşhur yumurtalı köftesini yapıyorum ben de ilk defa. 3 yemek kaşığı isotu yarım fincan suyla ıslattım. 15 dakika beklettim. Ondan sonra 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tane küçük küçük doğranmış soğan, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz ve 2 diş sarımsak. Önce eldiven geçirin bence elinize, çünkü isot kıpkırmızı yaptığı için eli, bir de elinizde bulaşmaz. Önce bunu bir harmanlayacağım. Çok güzel oluyor bu. Ben Antepli komşumuz yapmıştı bekarken, bayıldım. Böyle 15-20 dakika bunu böyle yoğuracağız. Denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. İyice yoğurduktan sonra, suda ekleyip yoğurduktan sonra biraz yeşil soğan, ince ince doğranmış yeşil soğan, biraz da maydanoz koyacağız. Bir de onlarla yoğuracağız. Görüyor musunuz? Ben hem gibi oldu. Çok kızması lazım arkadaşlar. Kaç tane bulgur koyduysanız o kadar yumurta kırıyorsunuz. Bunu da şimdi olduktan sonra ekleyeceğiz. Harika oluyor. Ben bayıldım. Döktükten sonra biraz şöyle yumuşasın da elimizi yakmayalım. Evet, yumurtasını da koyduktan sonra şöyle bir top yapıyoruz.